Evet, Başbakan Recep Tayyip Erdoğan Dolmabahçe ofisinde gazeteci ve yazarlarla bir araya geldi. O toplantıda neler konuşuldu? Başbakan neler söyledi? O toplantıya katılan Gazete Habertürk yazarı Nihal Bengisu Karaca ile bütün bu detayları konuşacağız. İyi akşamlar Nihal, hoş geldin.
İyi akşamlar, hoş bulduk.
Şimdi Başbakanın açıklamalarını ve detayları konuşacağız ama bir mektup konusu da bayağı detaylı bir şekilde çıkışta tartışıldı. İşte bir mektup geldi ve o mektupta bir pazarlık talebinde bulunuldu ve onun üzerinden de bir pazarlık yapılmasını istendi ama Başbakanın kesin bir ifadeyle böyle bir şeye yanaşmadığını söylediği belirtildi. Nedir bu mektup mevzu?
Yani aslında o konu hatırladığım kadarıyla hani medyada karşılıklı salvolar bitsin gibi sürekli olarak hani özellikle camiaya yakın yazarların çok sık dile getirdikleri bir şey var. Yani sanki bu karşılıklı atışmayı hani sanki sadece hükümet tarafı yapıyormuş gibi bir şey görüntü yaratılıyor. Yani tamam, medyada karşılıklı salvolar bitsin ama iş o noktayı çoktan hani geçti. Evler, ofisler basılıyorsa, işte insanlara, zanlılara kötü muamelede bulunuyorsa, işte eli cebinde savcılar anlat hadi 2 dakika vaktim var ondan sonra çek git gibi.